Bu ansarlar var ya, bu ansarlar çok acayiptiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ansarları o kadar seviyordu ki, çünkü ansarlar İslam'a sahip çıktılar. Ansarlar olmasaydı Resulullah nasıl giderdi Medine'de devlet kurardı? Mekke'de göz açtırmırlar. on üç sene Resulullah'ı bırakmıyordular, insanlarla görüşsün. Ambargo koymuşlar. Mekke'nin etrafına kapılarına adam koydular. Giriş noktalarına. Adamlar geliyorlar Mekke'ye bir şartla koyarız girersin ticarete. Muhammed diyen şahısla görüşmeyin. Görüşseniz sizi sınır dışı ederiz. Bakın bütün kapıları Resulullah'ın önüne kapattılar. Sonra diyorlar bu delidir, bu sahirdir, senden aklını çalar filan vesaire. Bir sürü. Ama ansarlar aldılar. Bakın Allah Teala o ansarlara ne ikram etti? وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ ف۪ي صُدُورِهِمْ حَاجَةً. Diyor ki onlar var ya imanla imanı öyle kucakladılar. Bak nasıl Resulullah'ı İslam'ı kucakladılar. Medine kucakladı. İslamiyet. Resulullah'ı. Öyle kucakladılar imanı kalplerinde, yerlerinde iman yurdu oldu orası. Yani imanın kaynağı kalplerindedir. İmanın merkezi Medine'dir. Medine mi? Medine'dir. İslamiyet Medine'den çıktı. Onun için hicri tarihimiz Medine'den yazıldı. Ama Medine'ye geldi ne oldu? Hemen başa geçti. Her çeşit beyat etti ona. Her çeşit Resulullah'ın ağzına bakıyor. Her çeşit kapısını açmış. Yemiyor, yediriyor. Onlar var ya onlar. Onlar muhacirlerden önce kalplerini, yurtlarını imana yurt ettiler. Onlar var ya yuhibbûne men hâcere ileyhim. Kim onların yanına geliyor, sığınıyor, seviniyorlar. Yok aa geldiler filan mırın gırın. Seviniyorlar. Adam kalbini açıyor. Kalplerinde de buna karşı mecburiyet hissetmezler. Severek bunu yapıyorlar. Bazen de وَيُثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ Kendi ağzından alıp onun ağzına koyuyor. Cebinden çıkartıp onun cebine koyuyor. Kendi hakkını feragat edip ona veriyor. İslamiyet'in özünü yaşıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiyor ki birilerine iman etmez hakkıyla, hatta kendine sevdiğini kardeşlerine de istemesin.
وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً. Kendileri ihtiyaçları var, açlar ama karşı tarafa veriyorlar. Bir gün bir sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir misafiri geldi. Oteli yok. Kendi evi yok Resulullah'ın, evi bu kadar. Der ki, kim benim misafirim bir gün misafir eder? Kimse kıkı çıkmıyor. Herkes aynen durumda. Bir tane ansardan diğer ben ya Resulallah. Al götür. Sabah adam gelir Resulullah der sen ne yaptın? O da korkar diyer belki bir suç işlemişim. Ne oldu? Ya Allahu Ekber Resulullah diyer ne yaptın? Yedi semadan ayet indi senin hakkında. Adam ne yapmış bilir misin? Evine geldi. Hanım dedi hadi yemeği koy, Resulullah'ın misafiri misafirimizdir. Eyvah dedi yemek yoktur. Bir kap var onu da çocuklara vereceğiz. Benle sen ac yatacağız. Çocuklara avut dedi. Ha? Yemeği misafire koyarız. E misafir demez siz niye benimle yemiyorsunuz? Lambayı kapatırız deriz. Lambanın şeyi bitti, yağı bitti. Ha? Biz burada rol yaparız, kaşık sesi getiriyoruz. O da misafir de yemeği yedi. Mışıl mışıl uyudu, sabah oldu camiye geldiler. Resulullah diyor ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Allahu Ekber. Allah yedi semadan ayet indirdi hakkınıza. İşte bu ayet indi. Haşr suresi diyor ki kendi nefislerini bile ihtiyaçları var. Tercih ediyorlar onun nefisleri üzerine. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar iflah olanlar. Oldular mı? Oldular. Al işte tarih. Kıyamete kadar Kur'an adlarını zikrediyor.